Olayı anlatıyorum. Hay YouTube, hay, hay Instagram. Olayı anlatıyorum, tamam mı? Şimdi Yılmaz Morgül bir tane tweet atmış. TikTok ağzı olup konuşan çok, ee, beyni olup kullanan yok. Rezilliğin adı olmuş TikTok. Benim de bunlara karnım tok. Türkiye'de TikTok rezaleti durdurulmalıdır. Çocuklara, gençlere kötü örnek olan cinsel içerikli pedofili şiddet unsurlarla videolara son verilsin yazmış adam, tamam mı? Bir tane de video atmış bununla birlikte.
Beyni olup kullan
Baba selamünaleyküm.
Bak benim de bir...
Aleykümselam.
Hoş geldin, hoş geldin Ali'cim. Dur muhabbete dal hemen. Dur bir şey anlatıyorum. Bir tane de bir video paylaşmış.
Tamam selam, Allah'ın selamını verdik. Piçe bak.
Aleykümselam oğlum, tam bir şey demedik Allah. Hemen bir muhabbete dahil ol dedim yani. Şimdi bir tane de video paylaşmış.
Ağzı olup konuşan çok. Beyni olup kullanan yok. Rezilliğin adı olmuş TikTok, TikTok, TikTok. Benim de bütün bunlara karnım tok.
Yaptığın orospuluğu göster şimdi.
TikTok, TikTok, TikTok. Hastasıyız dede.
Biz de şimdi yayınlarda böyle videolar izliyoruz falan filan ya böyle. Hani benim de hoşuma gitti. Normalde içimde var ya ne Eray'ı böyle ispiyonluyor gibi ne böyle bir şey, öyle bir şey yok. Benim amacım Eray bunu görsün. Ondan dolayı Eray'ı etiketledim. Tamam mı? Eray da altına bana diyene bak hele yazdı. Bunun sonucunda Yılmaz abi büyük ihtimal çok yanlış anladı.
Aç. Büyük ihtimalle.
<laughs>
<laughs>
Eray'ı engelledi.
Baba ben, ben bak Yılmaz abi belki bu videoyu görürsün. Abi ben sana orada bir şey demedim ki. Ben tamamen bu uzun saç diye bir şey diyordum. Sen niye kendine al, alındın ki abi? Ben sana niye bir şey diyeyim ya?
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Vallahi ben o maçta yapmadım. Yani
Oğlum Eray niye engellendi? Çok saçma lan.
evet ben de anlamadım. Böyle şey zannetti galiba.
Ya abi biz böyle hani galiba
Ya ben şimdi Eray'ı etiketliyorum yapmasın diye zannetti. O da bana diyene bak hele dedi ya Yılmaz Morgül'e.
Bir yukarı kaydırsana bir.
ama kanka benim aşağıdaki tweetlerden dolayı olabilir.
Yukarı kaydır bakayım.
Ben bir tane tweet attım. Onları bir okusana.
Sen ne diye?
Ee,
İşte
Mesela adam senin profile girdiğinde ne gördü acaba mesela? O da var yani.
benim benim şey tweet'i var bir tane.
kanka bu kesin buldum. Eray TikTok çekip paylaşıyor ya.
Bir tane TikToker aynen.
Artık dayanamıyorum. Beraber TikTok çekmek mi? Ne zaman nasip olacak?
Baba baba işte bu sıkıntı amına koyayım. Yılmaz abi yemin ederim tamamen community'ye oynama hareketleri bunlar. Hiçbir alakam yok.
<laughs>
Vallahi billahi en ufak bir TikToker şey hayalim yok.
Abi çocuk TikToker
Vallahi
Kemal seri
değil,
billahi.
Eray'la benim Eray'la benim TikTok'umu aç.
esprisine. E, vallahi esprisine.
Baba benim yeni TikToker'ı gördün mü? Ya baba vallahi billahi bir şey yapmadık baba ya.
Erik Dalı Gang de var.
Ben de Eray'ı şey diye paylaşıyorum ya, bir de beni etiketliyor falan. Ee, ben de şey diye paylaşıyorum. Artık diyorum Eylül'ü takip etsene lan mı?
Ya götü kalktı beyefendi de. Ne der de.
He, bilmiyorum ki.
Ya, ya.
Görmedim oğlum Twitter kullandığını. Ettim ettim.
Twitter kullanmıyorum var yıl iki bin yirmi.
Eee niye ben yeni kullandım oğlum, başladım. Yani eskiden açmıştım ama bu yıl başladım ben.
Danla, Danla Bilic'i niye takip etmiyorsun?
<laughs> Kafes dövüşüne gelirse takip edeceğim onu.
<laughs>
Orada izlersek üç T L o zaman şey yapacağım.
Baba.
Tamam, buradan buradan Danla Bilic'i kafes dövüşüne mi davet ediyorsun yani?
Hayır oğlum üç T etti ya. <laughs> Taner geçen kafes dövüşü.
Tamam.
<laughs> Ben geçen videoyu izledim ya lan, muhabbeti başta ayıkamadım bir de. Geçen hani üç D videoları izledik ya, herkes böyle kafes dövüşü bir şey falan ya. Dedim bir şey mi oldu? A- yani anlamadığım bir mim var, sonradan aklıma geldi. Biz öyle izlemedik ki oğlum videoları. Biz sevdiğimizden izledik yani, güldüğümüzden. Ne yapacağız, dövüşeceğiz mi güldük diye <laughs> kafes dövüşü mü yapacağız? Taner Bey buradan izliyorsanız Jumbo Karides Eray var. Onu verebiliriz kafes dövüşünü size.
Baba siktir git, benim aramda bozma artık biriyle ya.
Bu. Bir şey diyeceğim Eray.
Taner abi.
Bir şey diyeceğim Eray.
Vallahi öyle bir şey yok abi ya.
Sen vücudu falan da yaptın, çalışıyorsun kaç aydır. Çıkarsın kanka kafes dövüşüne.
Ya siktir git, adam beni tek yumrukla bayıltır amına koyayım. Yerde yılırım.
<laughs> Bum be. Vallahi diyorum bak.
Bum be Eray.
Ama böyle bir şey gerçekten ya, bu çocuk ne zarar görse benim yüzümden görüyor artık, ben anlamam.
Baba.
Bak.
Baba şimdi ben bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Lan doğruyu söyle.
Şimdi biz bu kadar
Yararım mı daha çok, zararım mı lan Eray?
Kanka ikisi de var amına koyayım şimdi. Yalan yok yani. Ben bir şey diyeceğim. Şimdi biz bu kadar Yılmaz Morgül beni filan engelledi ya. Hani televizyon programı sunanlar bunları bir magazin olarak yaysak mı, konuşsak mı? Bunlar programda bir değerlendirilmesin mi? Hani
Kondurama kondurur, atmaya kürek gerek. Kondurama kondurur, atmaya kürek gerek. Nazlı yarın yanında yatmaya yürek gerek.
Kemal
Nazlı.
ne attım?
<clears throat> Ya büyük ihtimal dedim ya, yanlış anladı.
Oğlum ben de
Yoksa hiç sanmıyorum yani.
bak attım ha. İnsanlar benimle son zamanlarda çok uğraşmaya başladı kanka. Ben üzülüyorum böyle olunca.
Ya oğlum hiç sorma. Tüm böyle minyonluk falan gruplar, sayfalar var ya. Orada da şey diye paylaşıyorlar. Mia Khalifa korona zaman diye beni paylaşıyorlar. Bıyığı falan çıkmış gibi.
Kanka bana da mister Pussy yazdı amına koyayım. Size özel amcık geliyor diye. Gördün mü sen onu? <laughs> Sen gördün mü onu? Bizim ekibe özel.
Kanka biz bu internette ne olduk ne olduk Allah aşkına. Bu nasıl bir kitle, nasıl bir ekip oldu ya? Nasıl ekibi özel mi yapacakmış evde?
Kanka bizim e- ekibe özel e, yapay am yapımı videoları gelecekmiş. E, Erik Dalı özel. <laughs>
Oğlum siz bana sorsaydınız amına koyayım, burada üstadı var.
<laughs> Oo.
Ben şey dedim abi sizin baslı olanı çok beğendim. Benimki de baslı olabilir mi dedim.
<laughs> Yazık kafana.
Bir tane daha seviye bir şey.
Yazık.
Eray oğlum millete bak şey yapma sen de.
Bu var mı?
Bak kötü örnek olma insanlara.
Ya o...
Bu çocuklara hadi sınav bak, sınavlara erken alınmış.
Ya amına...
Bir şey ver bakalım.
Bak chat bir kere gel. Şimdi bir chat'i aç, açabilir miyiz şimdi?
Hadi.
Açalım bir chat'i.
Açalım bir chat'i. Chat'i bir açalım. Bu çocukları bir için rahatlat be.
Açmayın kanka ya.
Niye lan niye?
Vallahi açalım.
Kanka anında şey geliyor.
Vallahi
Ali ananı sikim yazıyor birisi amına koyayım. Durup dururken konuşmuyorum bile.
<laughs> Yok lan seni seviyorlar artık, seviyorlar.
Harbi mi lan?
Harbi diyorum bak, vallahi diyorum. Yazık kafana.
A-
Söyle bakayım.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, yani bence bu kadar kişi burada söyleniyor ediyor falan ama yani burada on bin kişi falan toplanmışız. Ben buradan yani şöyle söyleyeyim. Bu on bin kişiyle ben kimse çalışan, çalışacağını düşünmüyorum. Çünkü son yani yirmi otuz gün kalmış. Hala Kemal'i izliyorsunuz burada. Bence şu an yayını kapatıp hemen çalışmaya başlayalım. Yani burada söylemeye gerek yok arkadaşlar.
<laughs> Lan mal, buradaki on bin kişi de sınava mı giriyor? Sen niye adamların hepsini? Ben sana dedim ki izleyenler arasında adamların içini rahatlat. Hayvan herif.
Ama ben, ben izleyenler arasında oğlum içinden rahatlatıyorum işte. Haklı bir şey söylemedim mi ben?
Geçen sen kendi yayında şey diyorsun oğlum, oğlum okumayın boş ver. Serbest meslek daha çok
Bu niye izliyorum yani? Lan oğlum orası öyle de yani okumak isteyen de okusun yani. Biz ona engel olamayız. Ha, benim görüşüm bence gidin yayın açın yani. Bu da benim düşüncem yani.
Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir örnek? Yemin Yılmaz abi bunun banını açma sen. Vallahi en... kalsın engelle bak, bu çocuk böyle bir çocuk, ben sana söyleyeyim.
Yılmaz abi selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abi.
O Yılmaz abi değil lan Çağrı.
Ha o değil mi?
O değil o değil. Oğlum Yılmaz Morgül Eray'ı etiketledi ya. Orada bir sesleniş yaptık.
Geri aldım.
Yani şimdi sen de etik engelleyecek kanka deme öyle.
Kanka beni zaten Yılmaz Morgül zamanında engelledi.
Vallahi bir şey demiyorum. Sen ne yaptın?
Niye lan?
Niye lan?
Hem de var ya en az altı yedi sene önce engelledi beni.
Oha niye?
Ne yazmıştın kanka? Hatırlıyorum Allah'ını seversen.
Bu ee, Dalai Lama bir şeyler yazmış. Tamam bir tweet atmış ama Dalai Lama, Dalai Lama, Dalai Lama, Kalaylama bir şey yazmış. Ben de dedim ki bir de Kalaylama var hocam dedim yani. Onu denediniz mi dedim. Bana özelden mesaj atmış. O son tweetini sil. Terbiyesizlik yapma. <laughs>
Siz niye oğlum toplandınız, bu adamı kızdırıyorsunuz ben?
Oğlum ben bir şey yapmadım amına koyayım ya.
Sonra sildim onu.
<laughs> Sen sildin mi peki tweet'i?
Yok silmedim tweet'i. Sonra engelledi beni.
Ya sen delikanlı adammışsın ya.
Allah'ım ya Rabbim. Of of. Bak hep bizim çevreden çıkıyor ama yani enteresan bir.
Ama
Benden bir kere çıktı mı kanka böyle bir şey?
Yok Ali sen harbiden çok efendisin yani. <laughs> Hayatımda gördüm. Buyurun efendim, biz şöyle gösterelim, siz anlayın artık. Sayın Yılmaz Bey çok özür dileriz.
Baba. Bu fotoğraf güzel bir fotoğraf. Niye öyle dalga geçer gibi açtın fotoğrafı?
Yakında inşallah bir talk show'umuz falan olur da e, davet ederiz. Değil mi Çağrı?
<laughs> Vallahi ne güzel dedin ya. Neden olmasın? İnşallah öyle bir şey olsa da yapsak. <laughs> Güzel fikirmiş.
<laughs> Değil mi? <laughs> İbra üç T L göndermiş. Kemal, geçen gün sevgilimin beni aldattığını öğrendim. Hem de en yakın arkadaşımla. Sence ne yapmalıyım? Bana bir öneri verir misin? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bana her gün iki üç tane böyle donate geliyor. Bu nasıl bir arkadaşlık oldu milletin arasında? Biz eskiden arkadaşımızın kız arkadaşı bile böyle flört ediyorum şey dese bile biz bir hani gözler böyle bir düşük şey olurdu falan, anladın mı? Böyle herkes artık en yakın arkadaşım sevgilimle çıkmaya başladı falan.
Baba moda ettiler bunu, moda moda.
Kanka artık sevgililiği sorgulamıyorsun da arkadaşlığı mı sorgulu- sorguluyorsun kardeşim?
Niye oğlum? Allah Allah sen...
İnsanların kalbi orospu olmuş.
Haydi öyle mi diyorsun?
Baba bak ben sana diyorum moda ettiler bunu bak. Manyak ettiler kendilerini.
Dizilerden mi? Benim izlediğim dizilerde hiç de öyle bir şey yok. Var mı öyle bir şey?
Kanka ben istiyorsan kategori olarak sana atayım. Ben çok izliyorum öyle şeyler, diziler. Yani mesela anlatayım mı mesela? Bir, bir örnek vereyim sana. Mesela evli çift var mesela.
Ver kanka. Tamam.
Onun bir tane hani kocasının arkadaşı var. Kocasının arkadaşı bir anda gelip mesela işler, anladın mı? Hani şey oluyor yani, pişiriliyor.
Şey mi?
Sen porno oğlum bu.
Kanka şey mi ha?
Lan amına koyayım bir dakika.
Kafa
Ne alaka pornoyla bunun?
kafası makine.